Üzere ve okul kütüğüne ismini çakmak üzere okul birincisi olan öğrencimiz Zeynep Ergin'i davet ediyorum.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve kıymetli büyüklerimiz. Okulumuz Gündoğmuş Şehit Orman Mühendisi Abdullah Aydın Yatılı Bölge Ortaokulu ve İmam Hatip Ortaokulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı mezuniyet programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle sizleri mezun olacak tüm arkadaşlarım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Anaokulundan başlayarak dahil olduğumuz eğitim sürecinin ilkokul aşamasında el yazısıyla başlayan serüvenimiz evrilerek düz yazışa dönüşünce bizler ilk sınavımızı böylece vermiş olduk. Son sınavımızda iki Haziran'da L G S ile tamamladık. dört artı dört artı dört eğitim sisteminin ilk dördünde üzerimize ayın ve kuzeyin muhteşem ışığını yansıtan sınıf öğretmen, öğretmenlerimize ve özellikle değerli öğretmenim Ayfer Gülbay'a ortaokulda tanış olma imkanı bulduğumuz Türkçe, matematik, fen bilimleri, İngilizce, sosyal bilgiler, din kültürü, beden eğitimi, görsel sanatlar, bilişim teknolojileri, teknoloji tasarım ve rehber öğretmenlerimize, okulumuzun yükünü alfa donanımlarıyla yüklenen müdürümüz Sayın Fatma Aksoy ve müdür yardımcılarımıza, okul aile birliğimize ve yemekhaneden ıslak zeminlere kadar bizlere hijyen ve konfor sağlamaya çalışan tüm okul personellerine canı gönülden teşekkür ederiz. Sevgili arkadaşlar, artık lise öğrencileriyiz. Yani üniversite kapılarına bir adım daha yaklaştık. Dolayısıyla sorumluluklarımız artmaya devam ederken çocukça yaptıklarımız yavaş yavaş masumiyetini gerçeklere bırakacaktır. İşte bu realite ışığında hepimizin besleneceği kaynaklar, ailemizin duası, öğretmenlerimizin sabrı ve hiç şüphesiz sarf edeceğimiz kişisel gayret olacaktır. Emek ve çalışmalarımız. Konuşmamı şu özdeyişle tamamlamak istiyorum. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler, başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler. Teşekkürler.
Mezuniyet kütüğünü çivi çakacaktır.